Noxus Games mi? Passat on beşimle buğday tarlalarının arasından huzurlu bir şekilde yol alıyorum.
Bıraktım geldim evimi geride, adımı.
İdris Baba ne yaptın amına koyayım? Adamım. İşte bu. Sonunda. İki hafta boyunca kolej yok. Trafik yok. Sadece temiz hava. En son böyle bir diyalog geçtikten sonra arkadaşımın yüz derisini soyup beni de öldürdü. Bu bir izolasyon stili. Bundan eğlenmelin, e, bundan eğlenmen lazım. Hadi dostum. Büyük pencereli odayı ben istiyorum. Şuna bak Alex. Bu bir tüplü televizyon. Hala yaşıyor. Ee, videosunun sanırım. Ah, telefon da çalışmıyor. Bu bozulmuş.
Daha iyi. Ar- şey, ebeveynlerimiz veya tanıdıklarımız bizi aramayacak. E, buralarda bir yerde filmler olmalı. Neden etrafa bakınıp mm, bulmaya çalışmıyorsun? Harika, sen de bu zamanda içecekleri hazırlarsın. Tabii ki. Ee, buraları ara dedi bana.
Бля! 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 Бля!
<laughs>
En sona koymuş. Bir daha böyle şeyler yaparsan babanı döverim.
Bu ne? Bunu buldum adamım. Keşke buzdolabını kapatsaydın ya. Unutkanlık unutmuş olabilirim. Niye kapatmadın ki? Gece manyağı. Ee, birkaç saat sonra. Bu adam fazla ciddiyetle izliyor bu filmi. Bak sıkıntı çıkmasın. Dostum bu film inanılmaz. Gerçekten öyle. Sadece e, bu film gerçek olaylardan şey olduğu için bir tık şey hissetmiş. Tam alışamamış filme. Ya kurbanlar gerçek hayattan uyarlandığı için tam alışamamış. E dostum saatlerdir bunun başındayız. Bir etrafı kolaçan etsek fena olmaz mı? İki köpeği tarzı bir şeyleri varmış buranın. Etrafı bir kolaçan edelim dedi bizimkiler de. Bak. Adamlar nasıl takır takır çeviriyorlar videolarında. Bir de üstüne üstlük öğrendikleri kültürel şeyleri de orada çevirmeye çalışıyorlar. Direkt anlamlarıyla da çevirmiyorlar. Biz, biz, biz daha cümle kuramıyoruz ki. Vay canına, şuna bak. Uzun zaman önce yanmış gibi gözüküyor. Korkutucu. Ne yaşanmış olabilir? Buranın sahibi buranın yakınlarında yanmış bir ev olduğundan bahsetmedi. Oba.
Burada kimse yok gibi. Bence geri dönmeliyiz. Bu adamla şey olmak istemiyorum, muhatap olmak. Bir dakika, şunlara bak. Aman Allah'ım, bunlar ayı tuzağına benziyorlar. Buralarda ayılar mı var? Ha dostum, bu o anlama gelmiyor. Orada kim var öyle? Oh, lanet olsun Mark. Benim eşyalarımla ne yapıyorsunuz? Şimdi buradan çıkın ve benim alanımdan uzak durun. Ne kadar da saçma. Bu adamın problemi ne böyle? Sadece bölgesini koruyordu. Neyse hadi içeri gidip kapıları kilitleyelim. Bu da neydi? Bir hayvan gibiydi. Onun dediği gibi bir geyik ya da onun gibi bir şey. Hadi gidelim. Muhtemelen. Hadi. Yani bilmiyorum. Yaşlı bir adamın mülküne girip bir de adamı afyon kesmeye çalıştıktan sonra kovulunca pek de kötü hissetmedim. Hak ettik gibi geldi bir tık. Hey dostum, başka bir film daha izlemeye ne dersin? Burada yapacak başka bir şey yok gibi. Hadi yapalım ama ne filmi? Aynı filmi tekrar izlemek istemiyorum. Ee, doğru. Peki. Eğer burada bir film varsa belki daha fazlası vardır. Bakmaya ne diyorsun? Ha, şey, ben filme bakmaya gideceğim. Sen yiyecek bir şeyler hazırlayabilir misin? Kulağa güzel geliyor. Vay. Adamım, bu filmi buldum. Harika adamım, hangisi? Gülümseyen Adam iki. Harika. Ben de noodle'ları yaptım. Hadi gidelim.
Birkaç saat daha sonra. Bizimki file'lar aşırı ciddi alıyor bak bu filmleri izlerken. Dostum bu film inanılmaz. Haklısın man. Cidden ilk o- ilkine göre daha korkunç. Doğru. E dostum ben bittim. Sanırım gidip uyuyacağım. Ben de adamım. Odama gidiyorum. Neyse bir kapsı edelim diyecektim de. Cık, alan koymuşlar. Ya o pencereler hiç savunmalı gelmiyor ya. Bak ben böyle tırmanabiliyorum. Çocuk düştü. Bu da neydi? Alex. Yatağından düşmüş olmalı. Diyorum sana çocuk düştü. Alexingo Zamazingo. Bu da ne lan böyle? Kan mı bu? İyi deneme, iyi deneme Alex. Buna kanmayacağım. Alex. Ee, e. Şu an şaka yapıyor değil mi? Uyumak istiyorum. Tamam. Uzun oynayacağım. Biraderim. Alex. Karşım. Ninja mı lan bu? Eyvah. Ne oluyor lan? Alex. Ne oluyor? Ee... Allah'ım. Allah'ım. Nereden bilebilirdim? Ah ulan ah, anca tenhada düşürürler. Aha. Deparı koyup kaçabilirdim aslında da. Çok dramatize ediyoruz biz olayları ya.
Saklanmayı bırakmak için E'ye bas. Gitti mi ki bu adam ya? Bak gitmediyse. Üzgünüm Alex. Kaçacağım mı? Bir anda beni kovalamaya başlayacak. Mı? De bizim arabamız yok muydu ya? Şimdi hatırladım. Merakımdan soruyorum. Arabamız nerede? Hey, Walter White dostum. Katilin biri beni kovalıyor. Sir, yardım edin. Lütfen kapıyı açın. Katil peşimde. Şimdi o adam o çıkarsa çok komik olurdu. Ha, katil mi dedin? Evet, lütfen. Buradan çıkmam lazım. Arkadaşımı öldürdü. Lütfen çocuk. Ben oyun oynamıyorum. Benimle dalga geçme. Eğer oyun oynamak istiyorsan şehrine geri dön. Oyun oynamıyorum sir. Nasıl bir maske takıyordu? Ha, maske takıyor muydu? Evet. Beyaz bir maske ve siyah bir kapşon giyiyordu. Bu mümkün olamaz. Bekle burada, silahımı alıyorum. Aha. Olamaz. Seni bok parçası. Ee, ne yapacağım ben şimdi?
Pembe bir mezarlık gördüm.
Ha siktir. Aa! Lan koş koş. Baba gel biz buradan topuğumuzun el verdiğince koşalım. Şimdi bu yol köşeli bir yol olduğu için bir anda buradan hipotenüs teoremiyle çapraz bir şey yapıp gelmesin. İmdat. İmdat. Patron. Kaptan. Şöyle şöyle. Bu adam hayırdır amına koyayım böyle. Lan!
Kötü son mu? Aha. Aha. Ya şimdi adam yoluma çıksa ben bu adamı essem ne sinir kalır ne stres.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük.